Evet arkadaşlar, bugün siber saldırı dersimizin final ödevi için bir makine çözmemiz gerekiyor. Ben de bundan dolayı bu makineyi seçtim. Başlayalım. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi bir bilgisayar korsanının bir sistemdeki güvenlik açıklarını bulmak için yaptığı eylemlerin simüle etmek sürecini daha iyi temsil eder? Saldırgan güvenlik, savunma güvenliği. Burada cevabımız saldırgan güvenlik olacak. Ama cevabı Türkçe kabul etmediği için İngilizce yazmamız gerekiyor. Bu yüzden offensive security gönderiyoruz. Evet, doğru cevap. İkinci görevimiz bir makine açılıyor. Bunu çözeceğiz şimdi.
Offensive security olacak cevabımız. Burada da
Makinemizin açılmasını bekliyoruz hala. Evet, makinemiz açıldı arkadaşlar. Burada eksi bakiyemiz. Şimdi terminali açıyorum. Evet, aşağıdaki kodu yazıyoruz arkadaşlar. Tire U diyerek istediğimiz sitenin işte şeyini yazacağız. Siteyi belirtiyoruz yani. Burada tire V ile de gizli olan dosyaları görmek istediğimizi belirtiyoruz.
Tüm dosyaları göster dedik. Şu an yüklüyor. Evet. Evet, burada bir fotoğraflar dosyası varmış. Bir de banka transfer dosyası varmış. Biz burada banka transferi kullanacağız. Onun için de buraya bank transfer yazdık. Evet, bizi admin dosyasına attı. Yani admin portalına. Herkesin erişimi olmayan bir şey bu. Çok pardon. Ha, evet. Buradaki numaralı dosyadan, evet, kendi hesabıma 2000 dolar transfer yapacakmışım.
Yanlış yaptım ama galiba bir şeyi. Yo. Evet, tamam. Evet, kendi şeyimiz eksideydi. Bankamız eksideydi. Şimdi artıya geçti. Artı 767 dolar 68 sent. Evet, 767 dolar bakiyemiz oldu. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu kod da bizim buraya geçebilmemiz için ikinci etkinliği yazmamız gereken kod. Evet, doğru. Evet. Eğer bir penetrasyon test uzmanı veya güvenlik danışmanı olsaydınız bu şirketin web uygulamasına güvenlik açıklarını test etmek ve güvenlik açıklarını araştırmak için gizli sayfalar bulmak amacıyla gerçekleştirilen bir uygulama olurdu. Evet. Sayfanın üst kısmındaki kırmızı sonlandır butonuna tıklayarak makineyi sonlandırın. Tamam. Evet, 3. Evet, burada da öğrenmeye nasıl başlayabilirim? Hangi kariyerler var? Bunun gibi yazılar var. Bunu da tamamlıyoruz. Zaten bir cevap istemiyor. Evet, bu kadardı. Kolay bir makineydi zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.